Yeni bir günden hepinize günaydın. Bugün paralara da bakalım diyorum. Şimdi hemen çekeyim size. Oğlum dur. Dur. Aa, verir misin? Tamam, teşekkürler. Bu 1000 kron. Bu 500 kron. 200 kron. Ve 100 kron. Ekstra burada mesela bu 50 kron. Bozuk para olarak. Ben ilkten nerede yazıyor dedim ama şu altta küçük alanda yazıyormuş. Şurada 50 kron. Aldın mı? Bu da 10 kron. 5 kron ve 2 kron olarak da. Burada hemen hemen mesela bir 200 krona güzel bir tridelnik tatlısı yenilebilir. 50 krona mesela şu 50 kron yanına da 10 kron bununla bir kahve içebiliriz. Euro olarak 200 euro bozdurduk. Bu da daha aslında daha büyük paralar da verdiler bize. 5000 kron da verdiler değil mi Kaan? Bize 5000 kron da verdiler ama onları bozdurduğumuz için elimizde bunlar kaldı. Böyle para konusu da bu şekilde. Bulduk. Bak dükkanın yanındaymışız. Kahvaltı etmeye geldik. Buranın meşhur demeyeyim, birkaç tane önerildi ama biz burayı tercih ettik. Evet, içeride ufak. Google çeviriden yazdım. Dedim hani ben domuz tüketmiyorum. Bunun için bana tavuklu önerdi. Eşime de etli aldık. İçeceklerimiz ve çocuğumuza aldığımız patates de dahil 459 kron ödedik. Meydanın hemen yan sokağındayız. O ara şunlardan bahsedebilirim. Dün hem buraya gelişimiz oldu. Saat 4'te 5'te eve geldik.
Akşam yine akşam gezimiz oldu ve çocuğumuz için birkaç tane işte yoğurt, süt falan eve bunları almamız gerekiyordu. Hafif onlardan aldık. Lidl'a girdik. Burada Lidl'ı bulduk. 3 tane market zinciri var. Oralardan alışveriş yapılabiliyor. Geldi. Oğlum için. Ah, çekemedim. Oğlum için patates. Bu galiba Kaan'ın. Kaan için etli, benim için tavuklu. Açtı ve kolamızı da aldık. Evet. Aslan da çizgi filmiyle. Çok çizgi film önermiyoruz ama bu tarz yerlerde de kurtarıcımız oluyor. Lezzetli. Bence güzel. Sence?
Ah.
Ekmeği çıtır çıtır. Prag için şunu söyleyebilirim. Bu zamana kadar yediğimiz hiçbir şey kötü demedik. Doğru mu?
Demedim.
Bizim damak tadımıza da hitap ediyor. Bence burada yenilen içilen hiçbir şeyde yani pişman olunmaz ve bizim Türk kültürüyle damak tadımız uyuyor. Aslan yemeğini yesin, biz de yemeğimizi yiyelim. Bir sonraki durakta görüşürüz. Yemeğimizi yedik. Biraz gezindik. Birkaç alacaklarımız vardı. Onu da aldık. Şu anda Charles Köprüsü'ndeyiz. Çok kalabalık. Galiba hafta sonuna denk geldiği için böyle oldu. Mesela geceleri, değil mi? Şu ileride sandallar vardı ve her sandal bir mum yakıyordu. Yani çok böyle otantik, nostaljik bir yer burası.
O yönden Prag bizi büyüledi. Yani geldiğimiz günden beri her gittiğimiz sokakta bir barok tarzı. Ben birçok video izledim buraya gelmeden önce Prag videosuyla alakalı ama gerçekten burası bambaşka bir atmosfer. Burayı görmek gerekiyor. Sanat yönünden muazzam. Hatta burada galiba müzeler de var. Gezecek müzeler. Biz orayı dahi gezmiyoruz. Şu an sokaklar zaten bir açık hava müzesi gibi. O yüzden biz normal müze gezmedik bu gelişimizde. Belki bir sonraki gelişimizde müzeleri de gezeriz ama şu anda hiç böyle bir şeye ihtiyaç duymadık, değil mi?
Hayır ya. Köprü köprüye geçemiyorum.
Bunun bu tarafta hep sokak sanatçılarını görüyoruz. Şu an portre çiziyorlar. Galiba burası bir binanın girişi. Yukarıda evler var. Saatlerin bütün mekanizmalarını çerçeve haline getirmişler. Bu da çok güzel olmuş. Antika severler için. 60-70 euro arası.
Tamam hadi.
Burayı seçtik. Burada Kaan'ın portresini çizdireceğiz. 20 dakika sürüyor. Bakayım. Evet, 20 dakika sürüyor. Ortalama 20 euro. Bakalım şimdi konuşup anlaşacağız. Güzel gidiyor. Resmi beğendim. Bence bittiği zaman da güzel oldu. Aslan şimdi öğlen uykusunda. Bizim için de çok güzel bir zaman doğdu. Bu zamanı da öğlen atıştırmalığımızı yaparak geçireceğiz. Kaan hem birasını içer. Karnımız aslında tok.
Evet.
Ama hafif dedik üzerine atıştıralım.
Yani
Akşam yemeğine kadar bizi daha iyi böyle tutabilir.
yarım açık
Satın alabiliyorsun galiba beğendiklerini, değil mi?
Aynen.
Çocuklu seyahat etmek Prag'da bir tık zor bebek arabasıyla ama kötü de değil. Yollar iyi. Bebek arabasıyla yine gezebiliyoruz, değil mi? Rahatlıkla. Sadece kalabalık. Galiba biz hafta sonu olduğu için bu kalabalık çok var. Hafta içi nasıl bilmiyorum ama eğer hafta içi daha insanlar azsa bir sonraki seyahatimizi hafta içi yapmayı planlıyoruz. Kalabalık zor. Biz de zorlanıyoruz. Şimdi siparişlerimizi verdik. Bu şekilde. Çok fazla aslında çeşit var ama çeşit yok. Çok fazla domuz ürünleri var. O yüzden ben tavuk baget rolosu, füme, patates püresi, bezelye tavuk suyu aldım. 395 kron. Kaan için de bir bira start seti aldık. Başlangıç seti bütün biralardan tadabilecek. Yani ortalama 5 bardak falan, 5-6 bardak farklı bira gelecek. Bu güzel aslında. Burada zaten bira ile ünlü. O yüzden bira start seti gayet güzel. Onun yanına da Belçika patates kızartması, kızarmış sarımsaklı mayonez. O da 205 Çek koronası. Bira şu anda burada gözükmüyor ama bira da galiba 360-390 kron arasında. Yani toplamda belki 1000 kron verebiliriz. Böyle bir kart verdiler. Bu kartta hangi biranın ne olduğu yazıyor. Yani bilgi kartı gibi bir şey. Ve burada da biralar.
Şimdi biz devam edelim. Hangisinden yiyeceksin?
Eyvah, eline batırdı. Şimdi önce
Hangisinden yiyeceksin? C E
Aslan nerede? Aslan nerede?
C E.
Nerede benim oğlum? Nerede benim oğlum? Aa, aslan yok. Aslan yok.
Gitti. Aa, burada. Tatlımızı almaya geldik.
Mam yapalım mame.
Mam yap. Geçen sefer Prinzessin krema olarak almıştım. Ama bana çok tatlı geldi. O yüzden şu anda klasik aldık. Üzerine sadece dondurmalı. And ice cream değil mi? Klasik ice cream. Yani içinde hiçbir şeyi yok. Çikolata, krema herhangi bir şey yok. Bence böyle daha güzel. Bir alırsam sade ice cream alırım. Ekstra içine Prinzessin gerek yok.
Niye? Niye?
Çok tatlı oluyor. Zaten şekerli. Öyle mi çekiyorsun? Kum saatinin oraya geldik. Son 5 dakika kaldı. Bekliyoruz.
С лысиной на голове. А знаешь, зачем они выбривали себе аватарку? Лучше связь с Богом держать. Того услышать. Не имеет слова Надо исповедоваться. Надо исповедоваться. Смерть звенит колокольчик. Вот дядя с ключом, видишь, стоит. Он дядя наглядно винтовочка с топором, видел? С крестом, да? Он с каким-то пунктом, да? И смерть звенит. А видишь, дядя вот с кошельком шевелит. А тот смотрит в зеркало, да? Тот головой крутит, видишь? С мечом, да? С мечом, да? Петух, петух круглого да?
Bir dakika. Buraya git ama bu tarafa gitmek yok. Anladın mı? Ne anladın? Yolda giderken kısa bir dükkan gördüm. Burası Belçika çikolatasının müzesiymiş. Bu tarafta çikolatalar satıyorlar. Hem biraz çekeyim hem de biz de böyle küçük tadımlıklardan almak istiyoruz. Böyle denemek için küçük bir çikolata aldım. 69 kron. Ama buna yerimiz yok çünkü tatlı, dondurmalı tatlı yediğimiz için sonra deneyeceğiz. İlk bu dükkana girmiştik sabah kahvaltısından sonra. Bu mağaza çok büyük. Diğer mağazalar küçük. O yüzden şimdi hediyelik dükkanına giriyoruz.
O zaman şu taraflara.
Evet.
Karar verdim şu.
Saatli olanını alacağız. Böyle açılacak. Hop. Bırak saati.
Aldın mı gülüm?
Bunu da alalım. Bir de biblo alacaktık. Biz böyle gittiğimiz yerlerden ufak biblolar alıyoruz. Buradaki biblodan da bunu, yani bunları beğendim. Hem böyle gerçek saat hem de metal. Ya bunun tahtaları da var ama metal daha çok hoşuma gitti. Rengini seçelim. Fiyatı da 490. Bir tık pahalı ama değer ya. Küçük biblolarımızın arasında. Bunu da alalım. Burada da böyle küçük biblolar var. Aslında şunlar bile güzel. Yani burayı o kadar çok adlandıran şeyler var ki. Mesela şu 100 kronmuş. Bu yukarıda da kuklalar var. Bu da çok eğlenceli.
Tamam, bu kadar. Oğlum durmuyor. Diyor ki anne gel artık çekme. Çok büyük bir mağaza. Tavsiye ederim. Yine önünü çekeceğim. Efendim. Ne oldu? Tamam. Yanındayım. Seçip aldıklarımız toplamda 1100 kron tuttu. Hayırlı uğurlu olsun. Artık son alışverişimiz. Biz şimdi artık bundan sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Prag turumuzu yapacağız. Sonra evimize gidip dinleneceğiz. Yarın da artık evimize yolcuyuz. Evet, bizim vagonumuz da burası. Şimdi bir tane daha tren değiştireceğiz. Evet, valizlerimizi de yukarı koyduk. Böyle bir aile vagonundayız şu anda. Rahat mısın? Biz bu tatilden çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.